Çiftçinin yanında, desteklerle burada.
Kumluca Mavikent'te çiftçilik yapıyorum.
Girdi maliyetleri her geçen gün daha çok artıyor.
Fide masraflarından tut, gübre masraflarından tut, hepsi yüksek maliyette bayağı bir belimizi büküyor.
Çiftçiler ürünlerin karşılığını alamamakta şu an için. Beykent Toptancı haline getirdiğimiz ürünlerin çoğu
Tüccarın beğenmediği, tüccarın almadığı, yetişirken şekil bozukluğu olan ürünlerde
Ve satılamayan ürünleri çöpe atıyor. Ortalama dönüm maliyetini vurunca üç ila beş ton ürün gidiyordur.
ve bu da israfa yol açıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi iki yılında iki tane büyük bir proje başlattı. Bu projelerden birisi paketleme tesisi ve kurutma tesisi tamamlandı. Bu saatten sonra kendi ürünlerimizi kendimiz pazarlayıp kendimiz satışını yapacağız. Ayrıca israfın da önüne geçeceğiz.
bizim bayağı bir israf yaptığımız ürünleri yükümüzü alır.
Büyük bir fayda sağlayacağına inanıyorum. Tasarruf çiftçilerin olmazsa olmazıdır.
O yüzden çöpe döküleceğine kurutup reyonlara tekrar geri dönmesi muhteşem bir şey olur. Muhittin Böcek'e teşekkür ederim. Çünkü bayağı bir şeyde katkıda bulundu. Burada
Daha çok kazanç sağlayan bir yer haline geldi.
çiftçinin yüzünü güldürür.
Muhittin Başkan çiftçinin her daim yanında.
Çiftçinin yanında, emek için burada. Seviyorsak sebebi çok. Çiftçinin yanında, desteklerle burada. Seviyorsak sebebi çok, çok, çok.